Üflemeli çalgılarla ilgili bir parçadayız. The so-called wood wind instruments are the flute, oboe, bassoon and clarinet. Sözde anlamına gelir bu so-called arkadaşlar. Lafta adlandırılan anlamında da kullanılabilir. İşte ahşaptan yapılan wood, odun, tahta, ahşap. Wind instruments, rüzgar enstrüman. Yani ne bu? İşte üflemeli çalgılar diyelim bunu. Nelerdir diyor öyle adlandırılan çalgılar? Flüttür, oboe'dur, oboa yani. Bassoon'dur. Bu fagot olarak adlandırılan bir enstrüman. Oboa'ya benziyor. Klarnettir diyor. It is as well to say at once that their particular qualities of tone do not absolutely depend upon the materials of which they are made. Uzun bir cümle. It is as well to say, to şuraya kadar söyleyeyim bak. It is as well to kalıbı. İşte hani söylenebilir ki burada bir tavsiye verir gibi konuşmacı ya da yazar his vermek isterse böyle bir hani bilinebilir, hani düşünülebilir ki mesela it is as well to think that, it is as well to consider that, hani değerlendirilebilir ki, göz önüne alınabilir ki, düşünülebilir ki, söylenebilir ki, at once bir defada, hemen, derhal, zaman kaybetmeden at once bu anlamda kullanılır. Their particular işte onların belirgin, kendilerine özgü, özel kaliteleri yani kualiteleri, nitelikleri, ton kaliteleri absolutely bağlı değildir, bağımlı değildir. Absolutely tamamen anlamına gelen kelime. Depend zaten defalarca çıkmış bir bağlam, hani dayanmak, bağlı olmak anlamına gelen fiilimiz. Depend tabii ki genellikle on'la kullanılır ama burada upon alması güzel olmuş. Hani upon'la kullanılır diye ben genelde anlatıyorum bunu. Yani upon'la da kullanılır diye anlatıyorum. Depend, based, bakın sonra ne var bir de count var. Bunlar dayanmak, güvenmek, bağlı olmak anlamında kullanılan yapılar ve onu alırlar. Genellikle upon'da aldıklarını unutmayın sakın. Phrasal, preposition sorularında çok defa çıkıyor bunlar. Hani hemen on işaretlemeyin demek istiyorum. Upon'a da bir varsa bakın, tamam mı? Materyallere diyor dayanmaktadır bunların kalite. Dayanmamaktadır tamamen. Hangi materyaller? Sıfat cümleci geliyor bakın. Of which they are made. Yani şimdi burada bir isim var. Bir isimle ilgili bilgi veren cümlecikleri ne diyoruz biz? Sıfat cümleci diyoruz. Sıfat cümlecikleri işte nesne ise which'le, that'le başlar. Preposition'lı which olabilir bazen. İnsan olunca işte who oluyor. Whom oluyor. Değil mi? Yine that oluyor bazen de. Şimdi peki burada niye hani which tamam sorun yok bunda. Çünkü nesne, madde, materyal. Ama niye of var? Yani niye in değil, on değil? Niye bir şey var ya da burada, değil mi? Sadece which niye olmuyor? Bu önemli bir noktadır. Sınavlarda birçok defa karşımıza bugüne kadar çıkmıştır. ÖSYM tarzı sınavlarda. Proficiency sınavlarında da çıkar.
Burada işte yapacağımız şey şu, bakın arkadaşlar. Burada önemli olan materyal kelimesi ne alır diye sormuyor burada, tamam mı? Yani o yanılgıya düşmeyin. Burada olay şu cümleciğin sıfatında ya da fiilindedir her zaman. Yani buraya bakacaksınız. Buradaki made ne alır? Hani material kelimesini ya öyle de anlatabiliriz. Material kelimesini alın. Şu cümleciğe ekleyin. Bu cümleciğe eklerken arada bir şey kullanıyorsanız bir preposition, işte o preposition şu başa geliyor. Cümleciğin başına geliyor. Made of da olabilirdi. Of which they are made de olabilir. Burada olduğu gibi. Şimdi mesela burada işte ne bileyim responsible yazsaydı biz buraya for which diyecektik. Çünkü responsible for'la kullanılır. İşte worried yazsaydı mesela about olacaktı. Worry about'la kullanılır genellikle. Gibi gibi. Şimdi <clears throat> bu önemli bir nokta. Hiçbir şey almasaydı, yani şu material kelimesini ben şu made'den sonra getirirken they are made materials diyebilseydim burada sadece which ya da that olurdu arkadaşlar. Ama eklerken they are made of materials diye ekliyoruz. O yüzden of burada vazgeçilmez oluyor. Form diyor en önemli faktördür belirlemekte. Faktördür diyor. En önemli faktördür. Neyde? In, belirlemekte. Bakın şimdi burada in niye var? Mesela alan, hani bir branş, alan, içerik söz konusuysa bunu in'le yapar genelde. The distinction of tone quality. İşte nın anlamında kullanılan of en çok kullanılan prepositionlardan bir tanesidir İngilizce'de. Distinction ayrım, fark anlamına gelen isim. Quality kalite. Tonun kalitesini ayırt etmekte ya da ayrımında ya da farkını ortaya koymakta, belirlemekte en önemli faktör formdur demiş. So long as dığı sürece diyor tabi. Burada so long as yerine as long as kullanılabilirdi arkadaşlar, unutmayın. As long as dığı sürece anlamına gelen yapıdır. The sides of the tube are equally elastic. Yani tüpün kenarları eşit derecede elastik olduğu sürece ton kalitesinin ayrımını belirlemekte en önemli faktör formdur. Bu cümleyi güzel çevirdik ama yani tam gözümüzde canlandıramadık tabii. Çünkü spesifik bir konu bu. Hani teknik bir konu. Böyle konular hani gözde hemen canlanmaz böyle. The nature and the substance of the tube. Tüpün işte doğası ve maddesi. Substance madde anlamına gelen isimdir. Önemli bir kelimedir. Çıkmış bir kelimedir arkadaşlar. Kelime sorularında. Reciprocity of vibration by vasıtasıyla anlamında kullanılmış burada. Vasıtasıyla, ile anlamında kullanılmış. İşte titreşimin mütekabiliyeti, yani karşılıklı olma hali vasıtasıyla. Exercise some influence. Biraz diyor ne yapar? Etki uygular. Biraz etkiler.
Beklendiği kadar büyük olmamasına rağmen ne üzerinde bir etkiye sahiptir? İşte tonun kalitesi üzerinde bu tüpün yapıldığı madde ve o doğası işte bir etkiye sahiptir diyor. Şimdi bu cümle biraz zor bir cümle, anlaşılmaz bir cümle. Sınavda bu çıkınca çok fazla üstünde kalmayacaksınız. Ne yapacaksınız? Bunu basitleştireceksiniz arkadaşlar. Nasıl? Şöyle. The nature and the substance of the tube. Tüpün işte maddesi. İki virgül arasını bak sallıyorum. Atıyorum cümleden. İki virgül arasını atıyorum cümleden. Sonra şurada iki virgül arasını yine atıyorum cümleden bakın. Oldu bilmem ne. Exercise some influence kalıyor. Tamam mı? Böyle gereksiz şeyleri, hani özünü anlamak için ihtiyaç duymayacağımız kalabalığı azaltıyoruz. The nature and the substance of the tube exercise some influence on the quality of the tone. Buraya kadar geldik. Bak, basit cümle bu işte. İşte tüpün doğası ya da maddesi biraz etki uygular tonun kalitesi üzerinde. Çok beklendiği kadar büyük olmamasına rağmen işte titreşimin bilmem nesi tarafından diyor. Şimdi sınavda bu reciprocity'yi bilmeyeceğiz tabii. Anlamını bilemeyebiliriz daha doğrusu. Ne yapacağız? İşte titreşimin bir şeyi vasıtasıyla diyeceğiz. Ya da titreşimin reciprocity'si vasıtasıyla diye bunu. Öyle kalacak yani. Bunu akıl yürüterek işte parçadan çıkarmaya çalışacağız. Yani bunu ben bilmiyorum eyvah vah vah diye kendinizi yemenizin hiçbir anlamı yok. Çünkü bu cümlede özü anladığımız zaman yani ipin ucunu kaçırmadığımız sürece hiçbir sıkıntı olmayacak. Mümkün olduğu kadar yüzeysel kalmak zaten en iyisidir. İşte titreşim varmış. Titreşimin bir şeyi varmış, değil mi? O sayede bir şey oluyormuş. Tüpün işte yapısı biraz etki uyguluyormuş. Ton kalitesi üzerinde ama not so great. Çok da büyük değilmiş yani bu expected, beklendiği kadar büyük bir etki yokmuş bu ortada diye kaldı. Geçiyorum. Fakat ben diyor, burada tabii yazar ben diye kendini hani birinci tekil şahıs kullanmış. Genelde bu edilgen olur. It is considered olur yani. Burada olmamış tabii. Her zaman olmak zorunda değil. Fakat ben diyor değerlendiriyorum bu etkinin zaten ben düşünüyorum, değerlendiriyorum. Bu etki zaten bilinmekte ya da kabul edilmekte. Benim referansımda diyor. Tüpün kenarlarında yani esnekliğin equality, eşitliğine gönderme yaptığım göndermede bu etkinin zaten ben bilindiğini, kabul edildiğini değerlendiriyorum, düşünüyorum. Yani yazar burada in my reference to quality. Şöyle diyelim.
Yazar düşünüyor, değerlendiriyor. Bu etkinin zaten bilindiğini, kendi referanslarıyla, işte esnekliğin eşitliğine yaptığı referanslarla tüpün kenarlarındaki zaten bilindiğini ortaya koymuş. Bunun da bilindiğini düşünüyormuş. Şimdi acknowledge kelimesi önemlidir. Acknowledge bir şeyin öyle olduğunu kabul etmek, bilmek anlamındadır. Yani bilmek demeyelim tam da hani bir şey böyle öyle olduğunu, tamam sen öylesin demek. Hani bunu resmi olarak kabul etmek, recognize gibi bir anlama gelir bu, tamam mı arkadaşlar? Bilmek, kabul etmek, bir şeyin öyle olduğunu kabul etmek anlamında kullanabilirsiniz bunu. Reference alıntı, gönderme anlamına gelen bir kelime. Reference to ile genelde tercih. Yani bir şeye gönderme yapılır çünkü. Flute is an instrument of embouchure. Flute diyor işte bir embouchure enstrümanıdır. Embouchure teknik bir terim tabi burada. Hani biraz böyle Fransızca gibi duruyor zaten. Bu bilemeyeceğimiz kelimelerden birisi. Uzmanı, konunun uzmanı olmadığımız sürece ortalama okuyucuya böyle durumlarda ne yaparlar? Bu kelimeyi ya hiç önemsememeliyiz ya da bunu açıklamasını verir bize ve sorularda sorar. İşte emboushure'la kastedilen şudur budur der. İşte biz de bunu nerede alacağız tabii ki? That is to say. Yani bu that is to say'ler ortalama okuyucunun kurtarıcıları oluyor. Böyle teknik terimleri onlarla yani deyip basit bir şekilde açıklarlar arkadaşlar. Tabii that is to say yani anlamına geliyor. Namely. Namely tabii. Bunu düzeltelim. Ne var başka namely'den başka? İşte that is to say olmadan that is. In other words var. Başka bir deyişle. To put it differently. Başka bir deyişle. Şöyle gelsinler. Bunların hepsi de yani anlamında kullanılabilecek, yorulabilecek ifadelerdir. Tabii bu cümlede mesela özellikle burada olur muydu bunların hepsi? Bence olmaz. Hani çünkü hani in other words olur. To put it differently yine olur. That is, namely. Hepsi de olur aslında. Yani hiçbirini olmaz diyemem ama bazıları mesela eş anlamlı kelime için daha çok kullanılıyor. <clears throat> Gerçi burada hepsi de kullanılabilir arkadaşlar. Bir sıkıntı olacağını sanmıyorum. Birçok defa ben de çevirilerimde kullandım. In one in which a stream of air is driven from the player's lips against an edge of the blowhole to produce the sound. Yani embouchure kelimesinin sözlük anlamını burada bize açıklamış bir güzel. Flüt bir embouchure enstrümanıdır. Yani de bir enstrümandır diyor. Buradaki one enstrüman yerine kullanılan bir zamir fonksiyonunda artık.
Ve o isim olduğu için in which'e devam etmiş. Bak, bir enstrümandır ki bu enstrümanda bir hava akımı is driven from the player's lips. İşte o işte player, yani çalgıcının dudaklarından driven, böyle sürülür, üflenir. Bir nereye doğru? Against the edge of the blowhole. İşte bir üfleme deliğine doğru üflenir sesi üretmek için. The oboe and bassoon have double reeds. Buradaki reed nedir? İşte bu kaval ucu gibi, böyle kaval, düdük gibi. Yani o sipsi mi diyorlar? Sipsi var ya, böyle ucundaki üflediğimiz kısım reed'tir, tamam mı? Bu obua ve bassoon şeyleri, fagotları ya da fagot muydu, öyle bir şeydi. Evet, fagot olacak. İşte çift sipsiye ya da uca sahiptir ve klarnet de tek single'a sahiptir diyor reed'e. Den yapılmıştır demiş. Bakın burada bir yine ne var? Sıfat cümleciği var ama sadeleşmiş aslında bu. Edilgen verb 3 var burada. Clarinet is a single reed which is made of. Yani burada bir sıfat cümleciği nasıl sadeleşir konusu, gramer konusu var aslında. Species of cane, hani kamışın türlerinden yapılan işte sipsilere, uçlara sahiplerdir. Olarak, as, olarak anlamına gelen yapımız. Agents of sound production, ses üretiminin orta elemanları olarak kamışın türlerinden yapılan işte çift uca ve tek uca sahiptir diyor. Şimdi burada tabi hemen geçmeye gerek yok. Bir açıklama yapmadan geçilmez. Burada bakın bir bilgi veriyorum arkadaşlar. Bir isimden sonra sıfat cümleciği gelir. O sıfat cümleciği sadeleşirse eğer o which'ler, that'ler, yardımcı fiil olan am is are'lar hepsi gider. Sadece fiil kalacak, tamam mı? Sadece fiil. Fiilin ya etkense o fiil verb ing şekli kalır ya da edilgense verb 3 şekli kalır. Bu bir genelleme. Bunun istisnaları var. Having verb 3'ler, having been verb 3'ler var. Sonra to'lu sadeleşmeler var. Hani to verb 1, to be verb 3'ler var. Bunlardan hep sıfat cümleci gramer konumuzda bahsediyoruz. Yine bahsedeceğiz. Şöyle ben hemen aslında söyleyeyim. Mesela the man singing a song. Şarkı söyleyen adam is my friend. Benim arkadaşımdır. Bakın burada adam şarkı söyler mi, söylenir mi? Söyler. Etkendir. O zaman bunu verb ing yapacaksınız. Yani sınavda şurayı sorduğunu farz edin. Farz edin, tamam mı? Böyle oluyor. Ama eğer burası işte şöyle olsaydı, The first man olsaydı, the first man olsaydı. ST kuralı vardır. Hani ben onu ST kuralı diyorum. Ordinal sayılar, birinci, ikinci, üçüncü gibi sayıların olduğu, bir de süperlatiflerin olduğu, the best, the most gibi isimler sadeleşirken to ile sadeleşir, tamam mı? The first man to sing a song is my friend. Mesela ilk şarkı söyleyecek olan kişi benim arkadaşımdır. Yani burada önemli bir gramer konusu var aslında. Onu tekrar ediyoruz şu anda. Normal bir isimden sonra gelen fiil verb ing etkense, verb 3 edilgense olur. Bunların da geçmişte olmuş şekli having verb 3 ya da having been verb 3'tür arkadaşlar. Etkense having verb 3, edilgense having been verb 3 olacak. İşte bu to'da ya da mesela ekleyebilirsin. To verb 1 etken, to be verb 3 edilgen, to have been verb 3 edilgen past, to have verb 3 etken past. Bunları gramer konularında çok zaman alır. Şimdi parçaya devam ediyorum. Dağılmayalım fazla. Ama şunu tekrar etmek çok önemli. Bir isimden sonra etken fiil ing, edilgen fiil verb 3. En çok böyle olur. Unutmayın bunu, tamam. Yani bir çeviri yaparken ya da bir şeyler yazarken de aklınızda olsun. Bir makaledir, şudur budur. ST'li bir isim varsa da o zaman da to'lara öncelik verin. To verb 1. Burada işte sadeleşme olmuş bak. Read, which is made of. Görüyor musun bak, which is made of. Which is'i elemiş. Sadece made of edilgen olduğu için kalmış. Burada bir de as gördüm ben. As'in de anlamları var tabi. Bunu mutlaka yazmalıyız. Yazmazsak olmaz. As'i tek başınayken en az 5 şekilde kullanabiliyoruz. Yani sınavlarda en çok bunlar çıkacak. Bakın. As'i while anlamında kullanabilirim. İken. As I was watching television. Televizyon izlerken işte zil çaldı, bir şeyler oldu. As, since, because. As'i için, sebebiyle anlamında kullanabiliriz. İçin, sebebiyle. Sakın çünkü anlamıyla kullanmayın. Hatta because'u bile çünkü anlamında almayın. Tamam. Tek bir cümle ise because çünkü anlamında kullanılabilir. Eğer ikili bir cümle ise, yani devamında başka bir cümle varsa ya da bir cümleden sonra geliyorsa böyle devam cümlesi gibi, arada bir virgül ya da virgülsüz, o zaman için, sebebiyle anlamında tercih edeceğiz. Tek bir cümle ise çünkü anlamına gelebilir. Ama o şekilde çok seyrek kullanılıyor. Unutmayın. Bu önemli bir ayrım. Çünkü cümleye başlarken mesela because'la başlayabilir. İlk cümleye. Bu durumda tabii ki onu biz için anlamında almaz. Çünkü anlamında düşünürsek oraya because getirmezsiniz mesela. Seçeneklerde elersiniz. Bunlar önemli. While anlamını söyledik. İçin, sebebiyle anlamını söyledik as'in. Sonra as olarak anlamına gelir. En fazla kullanılan şekillerinden bir tanesi. Cümle almaz bu durumda. Unutmayın. Kelime grubu ya da bir kelime alır. Tek bir kelime alır. Mesela as your friend. Arkadaşın olarak işte sana şunu şunu tavsiye ediyorum. He works as a public officer.
İşte bir ne olarak, işte kamu görevlisi olarak çalışıyor. Görüyor musun? Bak, olarak anlamına geldi. Arkadaşın olarak. As'in bir de çok karıştırılan, hani olarak anlamıyla çok karıştırılan gibi anlamı vardır. Like anlamı vardır. Gibi anlamında kullanılır. Bu durumda ama cümle almalıdır. Unutmayın arkadaşlar. Cümle alır veya preposition alır. İse eğer gibi anlamına gelir. Mesela as I told you earlier. Daha önce sana söylediğim gibi. Bakın burada bir cümle var. İşte as in maths. Matematikte olduğu gibi işte biyolojide de formüller üzerinden gidilir falan gibi bir cümle olabilir. Tamam. Bir de arkadaşlar şu var. Dıkça dikçe anlamı var. Dıkça dikçe. Yani as dıkça dikçe anlamında kullanılır. Bu ne demek? Yani komparatiflerle özellikle çok kullanılıyor. Bir de continuous tense'lerle çok kullanılıyor. Yani benim çok dikkatimi çeken bir şey bu. Mesela <clears throat> işte as the prices işte are going up. İşte fiyatlar arttıkça. Mesela için anlamında da alabilirsin ama dıkça dikçe anlamında bunu çeviri sorusu olarak çıkarabilirler. Mesela as she was getting older. İşte gitgide yaşlandıkça. Görüyor musun? Bak, komparatif gördüğüm için birçok soruda ben as mesela ilk gözüme çarpan seçenekti. Birçoğunda da doğruydu. Tabi her komparatif görünce hemen gidip as'e şlak diye yapıştırmayın sakın. Öyle bir ezber söz konusu değil. Mutlaka sağlamasını bir şekilde yapmamız gerek. Ama tabii ki bir seçenektir. Yani dikkat edilmesi gereken bir seçenektir komparatif olduğunda artık as, tamam mı? İçin şey, dıkça dikçe anlamıyla. Devam edelim. Bitiyor parçamız yavaş yavaş. There are four other flutes than that of embouchure. İşte embouchure'dan başka, embouchure türündekilerden başka dört başka flütler de vardır. Those with flageolet. Doğru okudum umarım, bakayım. Flagel, G, G değil mi? Tabii G, flageolet, flageolet or whistle hats which having become, bakın biraz önce yazdım having verb 3, değil mi? Etken past cümlecik söz konusuysa. Obsolete, hani ne olmuş? İşte artık modası geçmiş olan, değil mi? Whistle hat'ler, işte ıslık kafalar ya da işte düdükler. Flageolet düdük gibi bir enstrümandı. Shall be reserved for later notice. Sonra diyor bahsedilmek üzere rezerve edilecektir. Hani bir kenara ayrılacaktır demiş. There are no real tenor or bass flutes now. Artık diyor, yani şimdi gerçek bir tenor veya bas flüt yoktur artık günümüzde demek istiyor herhalde.
Ya da ne demek, hani ne zamandan bahsediyor, çok kesin değil orası. Those in use. Burada işte flütler yerine mesela those kullanmış, görüyor musunuz? Yani bu zamir burada those which are in use. Aslında burada da bir reduction söz konusu, sadeleşme söz konusu arkadaşlar. Onu bir ben bir geri çevireyim, şöyle geri alayım. Bakın, those flütler yerine kullanıldıysa bir isimdir. İsimden sonra ne gelir? Sıfat cümleci gelir. O sadeleşmiş burada. Which are in use olmuş. Being restricted to the upper part of the scale. Which are in use being restricted to the upper part of the scale. İşte kullanımda olanlar üst ölçeğin üst kısımlarına özgüdür ya da oralara kısıtlıdır diyor. Being restricted to. Gitgide ölçeğin üst kısımlarına sınırlanmaktadır. Son cümlede yine biraz işleri karıştırdı. Yani burada neden karıştırdı? Çünkü biz burada bilmiyoruz. Hani hangi ölçekten bahsediyorsun? Yani ne bu? Bir sınıftan mı bahsediyorsun? Bir grafikten mi bahsediyorsun? Değil mi? Yani burada bir scale'in açılımı verilmemiş bize. Bu tür böyle işte olduğu zaman biraz teorik kalıyor. Yapacağımız şey bunu çok iyi net bir şekilde anlamaya çalışmaktan ziyade ölçeğin üst kısmı diye bunu kalacak yani böyle bu. Ne demek istediğini anlamayalım, tamam mı? Yani sadece ölçeğin üst kısmı diye bunu algıladığımız zaman yeterli bizim için. Yani ne kadar yüzeyselse o kadar iyi. Restricted işte sınırlı. Nereye sınırlı? İşte
Tamam, restrict sınırlı.
<clears throat> pardon. <laughs> Restricted to the upper parts of the scale. Şurada bilmemiz gereken ne var? In use kullanımda olan demektir. Burada which are'ı sadeleştirmiş. Those'dan sonra genellikle bir sıfat cümleciği gelecek arkadaşlar, tamam mı? Bu those genellikle insanlar yerine kullanılıyor. Those whom oluyor. Burada those which olmuş. O which'i de sadeleştirmiş. Tamam mı? Anlamamız gereken şey bu. Yeterli. Hızlı bir şekilde neden bahsettik ve önemli gördüğümüz şeyleri tekrar edelim hızlı bir şekilde. Obsolete modası geçmiş anlamına gelen bir kelimedir. Çıktı bu kelime daha önce. Those'u genellikle insanlar için kullanılır. Whom'la devam eder. Burada nesneler için kullanılmış. Which devam etmiş ama onu da sadeleştirmiş, atmış. Sonra şurada neler vardı? Intermediate ara, orta demektir. Olarak anlamında as'i kullandık zaten. Diğer kullanımlarını da yazdık. Made of den yapılmak. Made from da olur. Unutmayın. Made from. Sonra that is to say yani anlamına gelen ifade tabii ki. That is de olur tek başına. That is. Sonra reference işte alıntı gönderme. Influence etki anlamına gelir. <clears throat> Şurada atladığım bir şey var mı diye bakıyorum hemen. Influence'un on'la kullanılması önemli. Upon da olabilir. Bunu da unutmamamız gerek arkadaşlar. Ne üzerindeki etkiden bahsediyorsak ama böyle olacak, tamam mı? Neyin etkisi diyecekse o zaman da of olurdu. Reciprocity karşılıklı olma, mütekabiliyet anlamına gelir. By tarafından, vasıtasıyla anlamında da kullanılır. İle anlamında da kullanılır. By'ın başka kullanımları da var. Onları yeri geldikçe bahsedeceğiz. Substance madde demek zaten. Exercise, işte egzersiz burada ama uygulamak anlamında, hani uygulamak anlamında kullanılan bir fiildir. So long as dığı sürece anlamına gelen yapı. As long as de oluyordu. Determine belirlemek. Determine ile ilgili bir bilgi daha vereyim. Determine boşluk görürseniz büyük ihtimalle whether olur. Tamam mı? Çünkü hani bir şeyin olup olmadığını belirleriz. Belirlemek için araştırmalar yapılır falan. Belirlenmişse bir şey determined that olur. Olduğunu belirlediler falan der böyle. Tamam, hani olduğunu belirlemek that, olup olmadığını belirlemek için bir çalışma yapmak ya da belirleyeceğiz falan demek whether genellikle olur. Birkaç defa bu da çıktı. Distinction ayrım, fark anlamına gelen yapıdır. The most important factor falan filan. Depend'i yazdık zaten. On, upon'la kullanılır dedik. Made of ya da from olur. Burada of which'e dikkat çektik, değil mi? Niye of, niye in değil falan. Burada cümleciğin sıfatı ya da fiili önemli dedik. Particular belirli, özel anlamına gelen yapı. It is as well işte bir tavsiyede bulunur gibi bir konuşuyorsa kişi. It is as well to think that, it is as well to say that, it is as well to consider that olur. So called'da sözde, lafta anlamına gelen yapı adlandırılan anlamına da gelir. Burada işte adlandırılan diye de bunu çevirebiliriz. Yani parçaya uygun bence. Bir dahaki derste görüşmek üzere.